Kol'la ilgili de bir iddia var. Gökhan Dinç. Yasin Kol'un, hani bu bir iddia. Yasin Kol'un da hesabı varmış. Bu operasyon başlamadan önce söylenen iddia bu. İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun Yasin Kol'u bu hesabı kapattırdığı iddiası var. Şimdi böyle şeyler olursa bu iş sulanır. Hiç üstü kapatılmadan her kim bu işlere karıştıysa en ağır ceza verilmeli. Hatta beş yıl değil, on yıl değil, on beş yıl öncesine de bakılmalı. Bak ben eski bir FIFA hakemi olarak söylüyorum. Çıksınlar, tamamını araştırsınlar, nereye kadar giderlerse gitsinler, en ağır cezayı versinler ve örnek olsun ki bir daha insanlar böyle bir şey yapmayı bırakın, aklından bile geçirmesin.
Efendim selamlar. Videoyu izledik. Öncelikle bu bir futbol sohbeti değil. Ee, bu bir kadın gözüyle futbola bakış, adalet sohbeti. Adalet arayışı sohbeti. Eski hakem Selçuk Dereli'nin söyledikleri çok vahim. Çok çok vahim. Suçladığı kişi günlerdir Türkiye biliyorsunuz bahis skandalını konuşuyor. Yani bunun için e, ülkede yaşıyor olmak ve birazcık medyayı takip ediyor olmak yeterli. Altından ne çıkacak? O mu olacak? Bu mu olacak? İşte e, oraya soruşturma, buraya soruşturma, bazı e, hakemlere ceza vesaire. Yargısız infaza kurban gidenler vesaire gibi. Selçuk Dereli eski e, hakem, eski hakemlerden ve iddiası gerçekten hani bir kelime vardır ya, zehir zemberek, zehir zemberek. Yasin Kol pazartesi günü oynanacak önemli derbinin hakemi. Yasin Kol bilmeyenler için, şimdi hanımefendiler de izliyor beni. Bazıları biliyor, bazıları bilmiyor. Onlar için o hakemi. Ve onunla ilgili iddia. Bir bahis, o da bahis oynuyormuş. Ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın uyarısıyla kapatıyor. Yani en tarafsız olması gereken, en e, ortada durması gereken, asla ne ondan ne bundan olmaması gereken bir kişi suçlanıyor burada. O da Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Bey. Şimdi İbrahim Bey'in ile ilgili ortak, o beni tanımaz. Ama e, onu iyi tanıyan benim arkadaşlarım var. Bizim aynı memleketli olduğumuz için de e, çok fazla tanıdığımız da var. E, İbrahim Bey ile ilgili söylenen çok serttir ama çok dürüst adamdır lafını duydum. Yani beni tanıyanlar bilir. Ben kimseye öyle babamın oğlu olsa e, neyse onu söyleyen bir yapım var. Ha doğru yanlış o tartışılır ama bunu söylerim. Adil bir adamdır denir. Haksızlık noktasında hassasiyeti vardır. Bu konularda dikkatlidir denir. İddia zehir zemberek. Yani şimdi önemli bir derbi, Fenerbahçe'nin yıllardır gelmeyen bir şampiyonluk hasreti var. Ve Galatasaray maçları Fenerbahçe için her zaman çok önemli olmuştur.
Her zaman çok çok önemli olmuştur. Ve bir adeta e, öyle e, sosyal medyada şeyler yazılıyor ki sanki o gün bütün Türkiye bu maça kilitlenecekmiş gibi bir hava almaya başladım ben. Yasin Kol'un ismi açıklandığında pek çok sosyal medya kullanıcısı, özellikle Galatasaray taraftarları eyvah dedi. Allah Allah. Yani hakemler artık bu bize taraf, bu bize değil şeklinde ayrılmaya başlamış durumda. Şimdi konuyla ilgili Selçuk Dereli'nin iddialarıyla ilgili e, İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun ne söylediğini ya da ne söyleyeceğini bilmiyorum. Daha yeni bugünün e, konusu bu. Ama bu doğruysa eğer, e, o zaman burada doğruysa eğer diyoruz elbette, bilmiyoruz. Bunlar iddia. O zaman e, bu bahis soruşturmasıyla falan hiç uğraşmamak gerekir. Boşa uğraşılıyor o zaman. O zaman hedefine asla ve asla ulaşmaz. Şimdi maç önemli. Ben de merakla bekleyeceğim, izleyeceğim. Pazartesi günü akşam yirmide Fenerbahçe Galatasaray karşılaşması e, tüm Türkiye'yi kitleyecek, o belli. Şimdi bütün hakemlerin, özellikle Yasin Kol'un işi de çok zor. Yani bütün gözler onun üzerinde olacak. Çünkü kendisine karşı bir Galatasaray tarafından, taraftarından da tepki de çok fazla var. Geçtiğimiz günlerde bir video izledim. Bu videoda Galatasaray neden bu kadar başarılı videosuydu. Hatta birden fazla video istedim, izledim. Orada şu madde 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 belirlemişler. üç yıldır üst üste gelen şampiyonluk. Galatasaray neden bu kadar başarılı sorusunun yanıtı bir, taraftar diyorlar. Galatasaray'ın taraftarı çok baskıcı bir taraftar. Başarıya odaklı bir taraftar. Galatasaray'ın taraftarı hiçbir şekilde başarısızlığı affetmez, bileti keser. Kim olursa olsun, yani Fenerbahçe'de yaşanan yıllarca süren başarısızlık sonucunda işte o Ali Koç'muş, o bilmem neymiş, o çok zenginmiş, bunlara Fenerbahçe, Galatasaray taraftarı asla bakmaz. Evet, sen çok zengin olabilirsin ama bize başarı getiremedin, bay bay diyen bir taraftar olduğu söyleniyor. Bunu Galatasaray'ı inceleyenler, araştıranlar, kulüple ilgili, sporla ilgili, futbolla ilgili köşe yazarların hepsi söylüyorlar. Galatasaray'ın taraftarı farklı bir taraftar. Liyakatı ön planda tutan bir taraftar. Kişiye bakmaz, Galatasaray'a faydası olup olmadığına bakar deniyor. Ve Galatasaray taraftarı ile ilgili de şu da çok dikkatimi çekmişti. Ee, söylenen, söylediği şu: teknik direktörü baskı altına alır. Ee, taraftar. Oyuncuları baskı altına alır. Hiçbir şekilde bana bahaneyle gelme. Yani şimdi bu maçta da mesela şimdi Yasin Kol tartışmalı bir isim. İddialar enteresan. Yani şimdi bahis başka bir konu elbette ama Galatasaray taraftarının da çok fazla böyle e, tarafsız olduğunu anladığım kadarıyla düşünmediği bir isim. Şimdi o zaman Galatasaray taraftarı diyecek ki pazartesi günü derbide onu da yen.
Hakemi de yani madem öyle bir durum var. Gerçekten e, heyecan verici bir karşılaşma olacak gibi gözüküyor. Şimdi benim üzüldüğüm ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu futboldan ayrı bir şey söyleyeceğim şimdi. Geçen gün bir araştırma yapılmış. Sokakta çeviriyorlar da soruyorlar ya böyle yüz kişiye işte elli kişiye falan. Adalete güveniyor musunuz? Adalet sistemine güveniyor musunuz? Çok büyük bir çoğunluk asla güvenmiyorum diyor. Ya bu ülkemiz adına o kadar üzücü bir şey ki. O kadar üzücü bir şey ki. Yani adalet çok... Şimdi bahiste bakın. Suçlanan isim kim? Türkiye Futbol Federasyonu'nun başkanı. En tarafsız olması gereken kişi. Yani babasının oğlu olsa gözünün yaşına bakmaması gereken kişi. Ha benim ortak tanıdıklarımız bunu söylüyorlar. Öyle bir adamdır diyorlar. O ayrı bir konu. Ama iddia felaket. Yani Yasin Kol'la ilgili Selçuk Dereli, şimdi Selçuk Dereli de baktığınız zaman e, eski hakemlerden, bir de bu altı dolu olmadan söylenebilecek bir söz de değil. Kaç kişiyiz ama şimdi burada İbrahim Hacı Osmanoğlu dava da açabilir, hakkını da arayabilir ki böyle bir şey söylenmişse gerçekten aslı olmadan en doğal hakkıdır hakkını araması. Ama ne oldu? Şu anda herkes, bütün sosyal medya bunu konuşuyor. Sosyal medyayı ciddiye almıyoruz diyenler olabilir ama e, yayılıyor arkadaşlar. Yayılıyor yani. Çok etkili. Kafa karıştırıyor mu? Kesinlikle karıştırıyor. Şimdi notlarıma baktığım zaman da e, şöyle bir e, o konuşmalarla ilgili her yerde bu e, Gökhan Dinç'in de olduğu ki ben Gökhan Dinç'i sürekli takip ediyorum. Eşi de çok eski e, H B V'de çalışırken çok da sevdiğim bir arkadaşımdı. Oradan bir yerden kulağına giderse Özlem'e de buradan selam göndermek isterim. E, gündeme bomba gibi düşen bu sözlerden sonra bence, yani biz öyle futbolun çok içinde olan insanlar değiliz. Ama okuyan, dinleyen, takip eden, aile olarak da futbolun içinde olan bir aileyim. Ailenin mensubuyum. Yasin Kol'un bu kadar böyle ciddi şaibelerle birlikte bu maçı yönetmemesi gerektiğini ben olsam İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun yerinde çok hakkında bu kadar çok şeyler söylenmeyen birini, bu bilerek mi yapılıyor? Onu da söyleyenler var, onu da söyleyeyim. Bilerek de yapılıyor deniliyor. Yani Galatasaray herhangi bir başarısızlık söz konusu olursa, onu da söyleyenler var. İşte zaten böyleydi, zaten şöyleydi demek için de yapıldığı iddia ediliyor. Vallahi bakacağız. Pazartesi günü Yine yorumcuları takip edeceğiz. Yine tarafsız olduğuna inandığım çok insan var yorumculardan. Onları takip edeceğiz. Kim başarılı, kim başarısız ama güzel bir futbol şöleni olmasını, centilmence bir şölen olmasını, kavgasız, gürültüsüz, hatta gitmek de istiyorum. Böyle güzel bir karşılaşma olmasını istiyoruz. Kadınlar artsın istiyoruz statlarda ki kadınların olduğu yerde tartışma daha az oluyor, küfür daha az oluyor, her şey daha güzel oluyor. Güzel bir derbi olsun istiyoruz. Hak eden kazansın. Hoşça kalın.